Biraz geniş. Hoş geldiniz. Hocam nasılsınız?
İyisiniz inşallah.
Sizi tekrar görmek güzel ya.
Sayın Bakanım, Sayın Hocam hepsi
Eyvallah, eyvallah.
Sayın Hocam, çok güzel bir proje yaptık. Ben ismen yazdım. Sayın Valimize de paylaşılıyor. Mesleki eğitimle ilgili. Sadece bu işi
Eğilmiyor da.
Gezeceğimiz yerde
Ali. Ali abi iyi.
Şu an Yani bu farklı bir şey Sayın Bakanım.
farklı bir şey yani.
Uygun bir zaman.
Sanayi üniversite işbirliği.
Şurada da modüllerimiz var. Yani hem birinci sınıftan itibaren birebir eşleştiriyoruz öğrencilerimizle sanayi firmalarını. Sanayideki firmalar müfredat belirliyorlar. Aynı zamanda oradan hocalar da geliyorlar.
Rektörler böyle arkadaşlar.
Estağfurullah.
Evet.
Estağfurullah.
Biraz daha seri.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Nasılsın müdürüm, iyi misin?
Şeref verdiniz. Sağ olun.
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Cem, Cem.
Ali abi.
Birinci dönem nasıl 81 ilde yüz yüze eğitime kararlı bir şekilde devam ediyorsak, 7 Şubat tarihinden itibaren yüz yüze eğitim aynı kararlılıkla devam ediyoruz. Sağlık Bakanlığımızın ve Sağlık Bilim Kurulu'nun önerilerine harfiyen uyarak okullarımızı toplumdaki en güvenli yerler olarak koruyarak, çocuklarımızı koruyarak yüz yüze eğitime kararlı bir şekilde devam ediyoruz. Sıklıkla ifade ettiğim gibi bu süreçteki en büyük avantajımız bizim öğretmenlerimizin aşılanma oranları. Birinci doz, en az bir doz aşı olmuş öğretmen oranı bugün itibariyle %94'e ulaştı. En az iki doz aşı olmuş öğretmen oranımız ise %90. En az 3 doz aşı olmuş öğretmen oranımız da %53. Yani bir de aşı olmayıp bağışıklık kazanan öğretmen oranını dikkate aldığımız zaman aslında eğitim sistemimizdeki 1.2 milyon öğretmenimizin hemen hemen tamamı en az iki doz aşısını tamamlamış bulunmakta. Onun için inşallah kararlı bir şekilde bu dönemi de yüz yüze eğitimde tutarak nihayetlendireceğiz. Ben bu süreçteki fedakarlıklarından dolayı öğretmenimize çok teşekkür ediyorum. Hakikaten onlar sadece maskelerle ders anlatmadılar. Aşı oranlarını yüksek tutarak tüm topluma örneklik teşkil ettiler. Öğretmenlerimizle gurur duyuyoruz. Kendilerine müteşekkiriz. Tüm ailelerimiz adına, tüm öğrencilerimiz adına da kendilerine teşekkür ediyoruz. Bugün Düzce'deyiz. Düzce'deki eğitimin mevcut durumunu, Mevcut durumunun niteliğini nasıl artırabiliriz'i hep birlikte değerlendireceğiz. Valimiz, milletvekilimiz, belediye başkanımız, il başkanlarımız, il milli eğitim müdürümüz, ilçe milli eğitim müdürlerimizle Düzce'deki eğitimin genel bir panoramasını çıkartacağız. Daha sonra da ihtiyaç duyulan eğitimin kalitesinin artırılmasında neler yapılması gerektiğine de karar verip inşallah değerlendirme toplantısından sonra sizlerle güzel haberleri paylaşacağız. Düzce'den eğitimle ilgili her zaman güzel haberler alıyoruz. Ben Sayın Valimize çok teşekkür ederim. Bu süreçteki koordinasyonu ve destekler için. Sayın Vekilimizle sürekli beraberiz Ankara'da. Hakikaten sadece Düzce'deki eğitimi değil, Türkiye'nin her tarafındaki özellikle kadınların eğitime katılımı ile ilgili tüm projeleri birlikte yürütüyoruz.
Projeyi birlikte yapıyoruz beraber.
Kendilerine müteşekkirim. Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim. Düzce'deki hem okul yapılacak, eğitim birimi yapılacak olan arsaların temininde hem de onların içerisinde donatımında bizlere çok destek oluyorlar. Bu süreçleri başarılı bir şekilde yürüten İl Milli Eğitim Müdürümüze, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimize, okul müdürlerimize çok teşekkür ediyorum.